Uçuş yaparken her zaman bir alışkanlığımız var. Yaz aylarında ne yaparız? Ağacın altına gideriz. Şu anda yaptığımız gibi gölgeye geçtik. Gölgede cihazı kaldırıyoruz. Halbuki önemli olan tepemizde herhangi bir şey var mı? Ağaç var mı? Tel var mı? Niye? Siz uçuş yaparken kumandanızın pili bitebilir. Telefonunuzun şarjı bitebilir. Bir aksilik olursa cihaz eve dönüşe geçerken eğer üstünüzde ağacın altında gölge olsun diye kaldırırsanız o ağacın üzerine iner cihazınız. Aynen, sapma paylarını unutmayın. Mesela şurada betonun arkasında altında kaldırıp cihazı binanın üzerine inmesi gibi düşünün. Her zaman cihaz meydana koyacaksınız, uzaklaşacaksınız. Siz gölgeye o zaman gidebilirsiniz. Ve şunu unutmayın, cihaz ilk çalıştığı zaman IMU kalibrasyonunu sağlar. Yani dengesini hazırlar. Yani sen elde cihazı çalıştırıp meydana götürmeyin arkadaşlar. Kendi cihazı ilk çalıştığı zaman düz bir zeminde hazır olması gerekiyor. Yani şöyle düşünün. Sizi uykudan uyandırıyorum. Nazikçe uyandırmak var, bir de silkelemek var. Nasıl sersem uyanırsanız cihazınız belli bir süre sonra IMU kalibrasyonları bozulur ve dengesizleşmeye başlar. Bunu da zaten IMU kalibrasyonunu itki sistemlerinde Güran Hocam anlatmıştır. Şimdi cihazınız her zaman yön kavramını karıştırmamanız için sırtı kendinize doğru olacak. Bizim cihazımız kameranın baktığı yön ileri moddur. Yani ileri dediğin zaman kameranın baktığı yöne doğru gider.
Gözümüzün baktığı yer gibi.
Aynen öyle. Yani siz uçuyorsunuz gibi düşünün. İlk uçuşlarda yapılan hata şudur. İnsan cihazı kaldır, kendine doğru gelir. Hadi kameraya el sallayayım bakayım. İleri doğru gaza basar ve gelir, kendilerine çarpar. Çünkü kameranın baktığı yön ileridir. Burada cihazı kaldırdığın zaman şöyle hafif bir ileri geri yapıp bir kere bir emin olun. Öyle bir uçuş yapacağınız zaman. Ama en güvenli uçuş her zaman için cihazın sırtını kendinize verdiniz. Üst tarafta herhangi bir engel yok. Cihazı koyduktan sonra cihazı çalıştırdım. Daha sonrasında ben gölgeye gidebilirim. Şimdi dikkat ederseniz ilk açılışta şu kameranın görüntüsüne dikkat edin bir saniye. Bakın kamera şöyle duruyor mesela. Çantanın içerisinden çıkardım. İlk açtığın zaman kamera bir hareket yapar. Kalibre eder. Cihazı 0 kilometre alıp gimbal'ını yakanlar var. 4000 lira bu gimbal. Sebebi ne biliyor musun? Dışında bir koruyucu kapak var. Adam koruyucu kapağı çıkarmıyor. Cihazı çalıştırıyor, cihaz kalibre yapmaya çalışıyor. Zorlanıyor, zorlanıyor, ısınıyor, bekliyor, bekliyor. Ondan sonra bize arıyor, diyorlar ki hocam cihazı yeni aldım, gimbal error diye ekranda uyarı çıktı. Dedim kapak var mı üzerinde, hemen çıkar.
Buna dikkat edin. O koruyucu kapağı çok fazla takmamak için işte ben böyle hard case kullanıyorum mesela. Çekimde çok pratik oluyor, düzenli oluyor. Kendi combo setlerin yanında bez bir çantası vardır ama tabiri caizse sıkış tekiş yaparsınız. Ya hiç de hoşlanmadığım bir çantadır o. Cihazınızı alırken piyasadan ucuz, hatta bunların süngerleri bile var. 200-250 liraya alabiliyorsunuz. Düzenli bir şekilde alıp cihazınızı koruyabilirsiniz. Hard case'lerin özelliği su geçirmez. Üzerinden arabayla geç bir şey olmaz. Uçakta bir sıkıntı olur veya başka bir sahada sıkıntı olur. Cihazınızı ilk gün gibi korursunuz. Az buz paralar vermiyorsunuz. Çantaya da bir aksesuar olarak bunu ekleyebilirsiniz. Şimdi kalibre işlemini yaptı. Cihazımız çalıştı. Kumandamızı da çalıştırdık. Eğitimde anlattığımız gibi benim ekranıma bir güncelleme uyarısı veriyor ama güncelleme ile ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Uçuşa hazırım. Diyeceksiniz ki hocam pervaneleri açmamız gerekmiyor mu? Merkez kaç kuvvetinden bu pervaneler kendiliğinden açılır. Mavic'lerle Phantom'ların en önemli ayırt edici özelliği nedir biliyor musun? Bu pervaneler katlanıyor ama çantaya sığsın diye değil. Eğer ki Phantom pervanelerinde bir kuşa çarptığın zaman pervane kırılıp cihazın düşerken bunda kuşa çarptığın zaman kanat katlanır. Cihaz düşmek üzereyken merkez kaç kuvvetinden kanat açılır. Cihaz kendini toplayıp uçmaya devam eder. Aslında bu bir safety, güvenlik önlemidir kanatların katlanması. Sizde de kanatlarınız zaten motora start verince kendiliğinden açılacak. Benim ekranımda kalibre kompas ekran uyarısı verdi. Genellikle şundan dolayıdır. Manyetik alan dedi ya hocamız. Manyetik alan olmasa bile siz belli bir koordinattan farklı bir alana gittiniz. Çantadan tuttunuz, İzmir'den İstanbul'a gittiniz. Bu kompas hatasını yine verebiliyor. Kompas düğmesi, yanınızda da kimse yok. Kompas demek neydi? Pusulayı kalibre etmekti. Şimdi ben bunu alır böyle kalibre edersem burada da bir manyetik alan var. Bu pusula güzel kalibrasyon olmayacak. Ben genellikle şöyle yapıyorum. Kalibre düğmesine basıyorum. Okey diyorum. Aynen. İster kendi etrafınızda şöyle döndürün. İsterseniz drone'unuzu bu şekilde döndürün. Bir şekilde döndürürüz. Bakın sarı ışıklar şimdi yeşile döndü. 1,5 tur döndürün. Yeşiller kıp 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 yapacak. Ekrana bakmanıza da gerek yok. 1,5 tur döndürün bak. Kıp kıp döndü. Kalibre işlemim tamamlandı. Şimdi kumandamı alabilirim. Kalibreyi yaparken arkadaşlar metal bir şey olmayacak yanınızda. Mesela kalibrasyonu yaparsın elde, sana der ki kalibrasyon olmadı der. Niye? Elinde senin saat var çünkü. Veya cep telefonun çok yakınında. Kumandayı neden elimde tutmayın diyorum. Siz kumandaya telefonunuzu asıyorsunuz ya. Kumandayla birlikte yaptığın zaman orada manyetik alan gördüğü için kalibrasyonu düzgün yapmıyor. Şimdi kalibrasyonum tamam. Ekran görüntülerim hazır. Her şey yerli yerinde. Cihazdan uzaklaşıyorum güvenlik amaçlı. Cihazı ilk açtığınız zaman GPS'ini bulur.
GPS'ini üstünüz açıksa şayet GPS'i bulmama diye bir şansınız yok. Açtıktan sonra birazcık bekleriz. Zaten onda ne yapıyoruz? Ben meydana götürüp getiriyorum ya, çalıştırıyorum. Zaten kıyıya gidene kadar o kendisi beklerken GPS uydularına kendiliğinden bağlanıyor. Her şeyimiz hazır. 10 uyduya bağlanmış. İlk çalıştırma modumuz arkadaşlar şaşı göz işareti. Çapraz. Stickler aşağıya. Şimdi tekrardan gösteriyorum. Cihazımıza start vereceğiz. İçe doğru çapraz bir şekilde bas bırak yapıyorsunuz. Take off. Hazır diyor. Kalkışa hazırım ben artık diyor. Şimdi burada iki tane komutunuz var. Bir, yukarı aşağı olduğu yerde dönme. Şu komut. Diğeri de şu. Kameranın baktığı yöne doğru. İleri dersen ileri, geri, yan, yan. Artık plan uzaktan kumandalı bir araba kullanır gibi sizin kontrolünüze. İlk kalkışta dikkat etmeniz gerekenler. Cihazı kaldırdım. Olduğu gibi tepeye çıkarmayın. Niye? Güneşten gözünüz kamaşır. İnsan gözünü kaybetmeyecek şekilde. Bu arada kapak çıkmış. O kapağı bir indireceğim şimdi. Hafıza kartının kapağını takmamışız. Dersiniz ki aman hocam bir tane kapak değil mi bu? Havada aerodinamiğinizi küçücük şeyler çok fena etkiler arkadaşlar. Aynen. Cihaz dengeler ama gerek yok böyle şeylere. Startımızı verdik. Gözden kaybolmayacak şekilde cihazı çeviriyorum. Açtığınız zaman her zaman yapılan hata. Antenlerinizi açın. Bu smart kumandalarda cihazı görebilecek şekilde. Neden böyle yapmışlar hocam? Çünkü eğer tam dikinize çıkarsa cihaz bu şekilde. Şimdi ben ne yapıyorum? Biraz yükseltiyorum. Komple yükseltmiyorum. İleri gidiyorum. Göz hizamı kaybetmiyorum bak. Hem ileri hem yüksek yaparak şu şekilde gözle görerek cihazımı yükseltiyorum. Gözüm kamaşmadan en tatlı cihazı havalandırma şekli bu. Bunu yapmadım. Birden roket gibi de gitmedim. Cihazı arkadaşlar her zaman son sürat kullanmayın. Önemli olan güvenlik. Yavaş yavaş kullanın. Cihazınız zaten gözden kaybolup binaları geçtikten sonra her şey sizin burada bitiyor. Şimdi gimbal ayarlarından size kamerayı yukarı aşağı indirme ayarını düşürmesini göstermiştim. Bununla birlikte artık yavaş yavaş kamerayı aşağı doğru indireceğiz. Ve ne çekmek istiyorum? Ben ne yapacağım? Bomboş uçmayacaksınız. Şu binaya kafanıza bir tane plan hazırlayın. Şurayı çekmek istiyorum. Oraya yaklaşma, ilerleme hareketlerini birlikte yapacağız.
Aynen. Size ikinci olarak da ben şunu göstereceğim. Cihazı kendimize çağırma. Şimdi sen uçtun, uçtun, uçtun. Biraz sonra ben sahada bunları sizden bekleyeceğim arkadaşlar. Uçtuk efendim.
O manevrayı siz manuel mi yaptınız?
Manuel ben yaptım. Şimdi normalde uçarken kendime doğru getirdim, getirdim. İyice kendimi gördükten sonra cihaz gözle görülür vaziyete gelince cihazın sırtını kendinize doğru çevirin. Göz kontağınızı kurduktan sonra. Niye? İndirirken yön kavramınız karışmasın. Bir ekrana bir oraya bakmayın. Göz hizasını koydunuz mu? Hatta biraz daha indirin. Artık bundan sonra sadece cihaza bakarak indiriyorsunuz. Geriye doğru getiriyorsunuz yavaş yavaş sonuna kadar, arabanın gaz pedalı gibi. Ne kadar basarsan o kadar hızlı gider. Şimdi şunu özellikle göstermek isterim. Diyelim konserdesiniz, düğün yerindesiniz. Çok kalabalık bir insan var. İnsanlar geziyor. Yere indiremezsiniz. Cihazı havada yakalamanız icap edebilir. Cihazı yanınıza getirmekle uğraşmayın. Bir zahmet cihazın yanına siz gidin. Göz hizasına geldikten sonra bakın. Şu stike aşağı kadar bastığım zaman cihaz iner. Cihazın şöyle bir konumlandırma sensörlerinin şöyle bir özelliği var. Altta nesne olursa cihaz kendiliğinden yükselir. Bakın. Fakat ben bunu indirirken cihazı böyle tutup basmayın. Çünkü cihaz kendinden yükselir. Siz şöyle tutun. Aşağıya basma tuşunu basın. Basılı tutun. Bitti. Şimdi önce inmeye çalışıyorum der. Nesneyi gördüm ben der. İnmiyorum der. Sen ısrarla basmaya devam edeceksin. Artık benden günah gitti deyip yavaş yavaş kendini indirir. Cihazı bu şekilde elden arkadaşlar indirebilirsiniz. Elden nasıl kaldırabilirsiniz? O birazcık bir kişi daha olması gerekiyor yanınızda. Çünkü motorları start verip birinin kaldırması gerek. Ama daha kolay bir yöntem söyleyeyim. Elden de kaldırırsınız. Burada otomatik pilot var. Elden kalabalığın üzerindesiniz. Otomatik pilot. Tabii ki. Otomatik pilotta elden kaldır butonuna bastım. Yok, kendi kendinize yapacaksınız onu çünkü alışacaksınız. Tek elle telefonda olsa daha kolay edersiniz. Çünkü yanınızda insan yok. Ekran biraz yağlanmış arkadaşlar da. Çek ver abi. Bakın. Bıraktım. Bitti. Yani kalabalık mekanlarda mecburen elden kaldırıp indirmeniz ihtiyaç olabilir. Yine indirirken arkadaşlar altıda geçtim. Bastım, bakın yavaş yavaş inecek o kendisi. Dikkat etmeniz gereken, cihazı kendinden uzak tutuyorum. Pervaneler çünkü göremiyorsunuz havada. Çok keskin bu pervaneler. Şöyle şöyle yapmayın ve kesinlikle şunu unutmayın. Bir daha kaldıralım. Evet, ekrana bir daha bir bas verir misin?
Şimdi arkadaşlar cihaz GPS'te kendi konumlandırması sabit tutar. Yani sen cihazı şöyleyken motor durmadan alıp çekersen izle. Cihaz hep olduğu yere gitmek ister. Motor durmadan kesinlikle cihazı almıyorsunuz yerinden. Ve sert rüzgarda cihaz düşer diye korkuyorsunuz ya. Cihaz her zaman olduğu yerde konumlandırır. Cihazdan korkmayın. Çok akıllı bir cihaz. Ama sadece kurallarına riayet ederek cihazınızı uçurun. Aşağıya doğru basıyorum. Bak, önce bir çekti kendini. Çok hızlı bastığım için. Düzgün bir şekilde indirdi. Buna sürekli yapmanız çok sağlıklı değil. Çünkü cihaz yerden sabit zeminden kalkmak ister. Kalibrasyonun bozulmaması için. Böyle kullanırsanız da arada IMU kalibrasyonunu kontrol etmenizde fayda var. Şimdi cihazımızı yere indirerek bakalım bu uçuşumuzu teker teker sırasıyla nasıl yapacaksınız onları görmüş olalım. Kat.